Maalesef pandemiden önceki hayatımızla pandemiden sonraki hayatımız arasında inanılmaz ciddi bir farklılık var. Yaklaşık altmış gün önce son defa kapattığımızda siftah yapmıştık. O günden bugüne kadar herhangi bir gelirimiz olmadı. Biz burayı iki kardeş olarak işletiyoruz. Diğer çalışma arkadaşlarımızla beraber on on dört kişiye kadar ulaştığımız günler oluyor. Kimseyi işten çıkartmayı düşünmedik. Bu krizin bir şekilde aşılacağını, pandeminin biteceğini öngörerek hep hayatımıza devam ettik. Burada tedarikçimiz olan birçok firma var. on dört farklı grubu dolaylı olarak, yani dışarıdan destekliyoruz biz. Yani sektör bayağı büyük, e, domine etkisi yaratıyor. Her yer birbirini etkiliyor zaten. Kredi kartı, eksi hesap, kredi gibi ödemeleri yapmakta çok zorlanıyoruz. Yani arkadaşlardan evi olanlar evlerini sattı. Dükkanı olanlar dükkanını sattı. Arabası olanlar arabasını sattı. Bakın bu dükkanlar bizim yıllarca çocuğumuz gibi baktığımız, emek emek büyüttüğümüz, yeri geldi burada yattığımız iş yerleri. O kadar uğraş verdiğimiz yerleri de terk edip gitmek istemiyoruz. Tüm şartları sağlayalım, yani gerekli bütün e, önlemleri alalım diyoruz. Bir şekilde bir gelir elde edelim diyoruz. Açtık, Covid'den öldük de kapalıyken yaşıyor muyuz? Şu an yaşamıyoruz biz. Satanın, batanın, başka iş yapanın haddi hesabı yok. Hangi esnaf odasına gitsek kapalı kapılar ardında bize söylenen cümleler hep aynı. Ya arkadaşlar işte bizim yapabileceğimiz bir şey yok. İşte biz de emir kuluyuz, oradan haber bekliyoruz. Esnafın sorunlarını anlatması gereken esnaf odaları, kusura bakmayın, artık bu saatten sonra aidat odalar oldu. Benim kredimi altı ay öteleyecekler. Doğru, pandeminin başında da ötelediler ama benim üç bin yüz lira ödediğim taksiti pandemi e, Haziran ayında öteleme yaptım. Artık üç bin dört yüz elli diyorum. Yani öteliyorlar da bize havadan para vermiyorlar ki. Biz mevcut borcumuzun üstüne daha çok borçlanarak yapılandırıyoruz. Ya bunu da biz size yardımcı olduk diye lanse ediyorlar. E bizi faize kurban ediyorlar. Çalışmayan adama vergi ötelemesi ne demek? Yani almasınlar. Ne olur almasalar. Devlet batar mı? Batmaz. Şimdi kapalı dükkana stopaj ödüyoruz. Niye stopaj ödüyoruz? Niye diğer vergi çeşitlerini ödüyoruz? Ya kapat demek kolay. Önemli olan kapattıktan sonra bu adamlara bakabilmek. Kardeşim biz kırk yıldır esnaflık yapıyoruz. Vergi ödüyoruz, devlete bakıyoruz diyor. Bize devlet kırk gün bakamadı diyor. Kahvehaneci arkadaşlar ya da alkollü yer işleten kardeşlerimiz, biz bu ruhsatları tamamen devletin bize belirlemiş olduğu kurallar çerçevesinde gidiyoruz, başvuruyoruz, harçlarını yatırıyoruz, alıyoruz. Biz kanun dışı bir iş yapmıyoruz ki. Yani bizi sanki kanun dışı iş yaparmış gibi televizyonlarda lanse ediyorlar. Bu iş yerleri belediyeye işgaliye ödüyor. Bu iş yerleri belediye çöp vergisi ödüyor. Bu iş yerleri belediye e, tabela reklam vergisi ödüyor. Bu iş yerlerinin bazıları eğlence vergisi ödüyor. Gittik söyledik belediyeye. Belediye dedi ki bunu biz yapamayız. Meclise gidecek, kanun çıkacak.
Yani eğer çözüm üretmek istiyorlarsa kapalı iş yerlerinden bu eğlence vergilerini, çöp vergilerini, reklam vergilerini, tabela vergilerini almasınlar. Aylardır maaşını alıp oturuyor evde devlet memurları. Bir şey söylemek istemiyoruz. Pandemi var. Ya biz hiçbir şey alamıyoruz. Oradan konuşuyorlar. Ya pandemi var kapansın. Tamam kapansın, pandemi var. E biz beş kuruş alamıyoruz. İki ay maaş almasınlar. Hadi devlet memurlarına iki ay maaş ödemesinler de bakalım neler oluyor görelim. Kahvehaneler on bir ay hiç açılmadı. Ruhsatında bar yazanlar on bir aydır kapalı. Gece kulübü yazanlar on bir aydır kapalı. Eğlence mekanları on bir aydır kapalı. Kantinciler on bir aydır kapalı. Bu arkadaşların adını kimse almayacak mı? İnternet kafeler kapalı. Yani say say bitiremeyiz bunları. Biz hiç açılan esnaf değiliz. A V M'lere H E S koduyla girilebiliyor. Kayak merkezine H E S koduyla gidilebiliyor. Otellere gidilebiliyor H E S koduyla. Yani H E S kodu buralarda virüsün bulaşmasını sağlamıyor. Ama geliyor bizim dükkanlarımızda H E S koduyla virüs bulaşıyor.